La ilahe illallah nedir? La ilahe illallah, Allah Azze ve Celle'den başka ilah yoktur demektir. La ilahe illallah kelimesi önce bütün sahte ilahları reddetme manasına gelen la ilahe, sonra ilah olarak sadece Allah'ı kabul etme manasına gelen illallah diye iki kısımdan oluşur. Birinci kısım la ilahedir. Bu kısım reddetmek, tanımamak, kabul etmemek demektir. Bütün ilahlara, ilah olarak kabul edilen herkese ve her şeye la ilahe, yani seni reddediyorum, seni tanımıyorum, sana kulluk etmiyorum demektir. İkinci kısım ise illallah'tır. Bu kısım kabul etme kısmıdır. Yani sadece boyun eğdiğim, taptığım, ibadet ettiğim, hüküm koyucu olarak kabul ettiğim, emir ve yasaklarına uyduğum merci sadece ve sadece Allah.